Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda var için yepyeni bir manyak Psycho dedik. Daha önce bize PUBG Mobile'den çıkartmaya çalıştığımız bir jibi çıkartamadık. Bu azıyı çıkartamadık ve onun yerine buz diyarını aldık. Buz diyarı olmasına rağmen buz diyarı gelmesi yani sadece videonun başlığına ve kapak resminin işine yaradı. Onlarca bir işe yaramadı ama tekrardan hesabımıza 57.000 UC'lik bir UC yükledik, hatta 58.000 UC yükledik ve tekrardan bu arabayı çıkartmak için elimizden geldiği ne varsa onu yapmaya çalıştık ama dikkatinizi çekerim ki bizim götümüze giren bir şey var. Şu an burada gördüğünüz gibi şansı yükseltilmiş. Biz o gün açtığımızda şansı yükseltilmemişti. Zaten onlar hala size ekrana koymuştur. Bugün kesinlikle bunu çıkartıp zaten bir burada bunu çıkartmadık. Bu kıyafetçi bir bunu çıkartmadık, bir de bunu çıkartmadık ki benim düşünceme göre artık bunların hepsini çıkartabilecek diye düşünüyorum. O yüzden tekrardan bu kontenti çekmemizin şerefine, tekrardan PUBG Mobile'in bana 57.000 UC sokmasının şerefine abi bu videoya güzelinden böyle bir beğeni atarsanız gerçekten çok sevinirim. Herkese hızlı bir şekilde ilk bir günün bir defasını bir açalım. Yani inşallah ne kasması lan?
Yok mu şimdi gelmesi?
Yani ben halen daha tekrardan söylüyorum. Neden böyle bir olayla karşılaştık? Bu konu hakkında bizim şu an bir fikrimiz yok. Buzu'ya falan da soramadık ama sizce neden olmuştur bu? Çünkü ben de bunun şansı yüksek değildi ve biz farklı farklı şeyleri çıkarttık bugün. Alakası da anasını verdi.
Evet abi 50.000 UC'n hayırlı olsun.
Güzel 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 güzel.
Harbiden bizi harcadılar ama ya.
Çıkmasa beğenenler videoda ben sana ben böyle bir şey görmedim ya.
Ya harbiden.
60 bin UC'de çıkmaz.
Harbiden ama harcadılar bizi ya. Gerçekten bak yani şansı yüksek değildi bizde o gün. Bu salak salak diğer bütün her şey çıktı anasını satayım. Üçer üçer. Şu iki defa bu çıkmadı mı ya? İki defa bu çıktıydı galiba ya.
Aynen abi.
Harbiden bizi yani gerçekten ciddi anlamda geçirdi yani bize. Neyse bizim halen daha hedefimiz araba. Araba için tam gaz devam ediyoruz abi. Geldi mi? Şimdi burada da verirse gerçekten harbi küfür edeceğim.
<laughs>
Video biter abi o zaman.
Korktum abi.
Abi erken vermesin, video biraz uzun sürsün olmaz mı?
Görüyorsunuz değil mi? Ya çok merak ettim oğlum, daha o az ben süremedim bile o ağzı ya.
Oha ya. Oha ya. Bize bir tane çıkmıyor. Bu nedir abi ya?
Kış harikası fulleme şey olmuş abi.
Bütün şansımızı aldık.
Barış abi sömürdün ya.
Barış abinin <laughs> modu anlık.
Diyorum abi. Bir onlu daha geliyor. Gel. Ah be. Ah be.
Abi.
Ah be.
Beyefendi elini bozmadın abi. Bak ödülünü aldın, gördün mü?
Gerçekten teşekkür ediyorum.
Ama emek verildi, emek verildi.
Bedel ödendi ya. Bedel ödendi ya.
Kardeşim parası ödendi.
Bedel ödendi kardeşim. Harbiden geldi ya. Oy.